Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Hak İş'in 50. kuruluş yıl dönümünde konuştu. Dün tek haneli enflasyon mesajı verdi. Hepimizi sıkıntıya sokan hayat pahalılığı meselesini mutlaka çözeceğiz dedi. İktidara geldiklerinde 238 milyar dolar olan milli gelirin 1,5 trilyon dolara yaklaştığını vurguladı.
Hepimizi sıkıntıya sokan hayat pahalılığı meselesini mutlaka çözeceğiz.
Enflasyonla mücadelenin ne pahasına olursa olsun başarıya ulaşacağını bu sözlerle vurguladı. Tek haneli enflasyon hedefine emin adımlarla ilerlediklerinin altını çizdi.
Tek haneli enflasyon hedefimize ulaşmak için önümüzde kat etmemiz gereken bir yol olduğunun elbette bilincindeyiz. Bu yolu sabırla yürüyecek güçte, irade de bizde hamdolsun mevcut. Hedefimize varacağız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hak İş Konfederasyonu'nun 50. kuruluş yıl dönümü programında verdi mesajlarını. Türk ekonomisinin 23 yıllık AK Parti iktidarları döneminde geldiği noktaya işaret etti.
Milli gelirimiz 238 milyar dolardı. Biz bunu 2024 yılında 1,5 trilyon dolar sınırına getirdik. Kişi başına düşen milli gelirimiz 3608 dolarken 2024 yılında 14.751 dolara yükseldi.
Çalışma barışının sağlanmasına sözü getirdi Erdoğan. İşçi ve işveren arasındaki ilişkinin hak temelinde ele alınması gerektiğinin altını çizdi.
Birbirinin adeta kanlı bıçaklısı gören kökü dışarıda ideolojik yaklaşımları reddediyor. İşçiyle işvereni düşmanlaştıran anlayışın emek mücadelesine katkıdan ziyade zarar verdiğini görüyoruz.
Türkiye'nin bugünlere gelmesinde en büyük katkıyı işçi ve emekçilerin verdiğini söyledi Cumhurbaşkanı. 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü üzerinden verdi kritik mesajlarını.
1 Mayıs biliyorsunuz yıllarca bu ülkede gerilimlere konu oldu. 1 Mayıs'ı resmi tatil yaparak işçi bayramının kardeşçe ve dayanışma içinde kutlanmasına imkan tanıdık. Böylece bir istismar alanı daha kapandı. Artık marjinal grupların dışında 1 Mayıs'ta meydanlarda çatışma çıkaran kimse kalmadı.